Bayanlar baylar, sevgili dostlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, sizlerle beraber e, Monster Notebook öneriyor muyum? Monster Notebook önerir miyim? Aslında bu sorunun altında yatan bir cevabı bir konuşalım. Yani özellikle e, son zamanlardaki dolar kurunun, enflasyonun artmasıyla beraber e, bu fiyat skalarındaki bu laptoplarda Monster'ı öneriyor muyum? Ya da e, iyi bulduğum yanları var mı, kötü var mı? Şöyle bir genelden bir özele doğru böyle saf doğal olarak kendi bilgi ve tecrübelerimi hani size aktarmak istiyorum. Bunu Monster'ı kötüleme anlamında değil, iyi yanlarını, kötü yanlarını, yaşadığım deneyimleri, gördüğüm şeyleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Uzun zamandır video atmıyorum. Kanalıma abone olup olursanız sevinirim. Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Ben sekiz yaşımdan beri aşağı yukarı teknolojinin içindeyim. Kendimi bildim bileli bu işlerle uğraşıyorum. Ee, elimde geçmeyen bilgisayar sayısı kalmamıştı. Tabii laptoplar, işte o uzay kasası vardı. Casper mesela o dönemlerde çok iyiydi. Ben aldığımda anakartında bir sıkıntı vardı kronik. Ee, ta doksan sekiz doksan yedi iade etmiştim. Sonra toplama bir bilgisayar almıştım. Ee, bizim karargahtan bir Haydar abimiz vardı çok eskilerden. Ee, toplamıştık falan böyle. İnanılmaz güzel bilgisayardı. Sonra I B M, I B M o dönemlerde doksan beş doksan sekiz Windows N T'yi bilenler iyi bilirler hatta. Dönemin en popüler oyunlarını oynardık. Mortal Kombat, e, ne bileyim başka şeyler de vardı. Vesaire vesaire. Çok güzel bilgisayarlardı. Onları kullandım mesela. Zamanı geldi işte sattık ettik, alırım başımı giderim yoluma hesabı yaptık. Artan teknolojiyle beraber de arkadaşlar e, ilk bilgisayarımı da almış olmuştum. Acer Aspire üç almıştım o zamanlar ki o da segmentinde iyiydi yani mesela. Sonra bir ara iki buçuk üç sene kullandıktan sonra, pardon beş altı sene kullandıktan sonra Grundig almıştım. Grundig G N B bin dört yüz elli beş. O da böyle sır, plastik falan ama Grundig de Alman malıydı. Senenin döneminde en iyi firması Arçelik. Hele o zamanlar nasıldı? Patır patır uçuyordu. Şimdi arkadaşlar Monster konusuna değineceğim. Neyse. Ondan sonra da e, onu kullandıktan sonra bir Toshiba vardı. Ben e, yurt dışında üniversite okumuştum Kıbrıs'tayken. Okuduğum yerde e, Satellite L üç yüz almıştım. O da size zahmet şeyde e, ne diyorlar onun adını siz söyleyin. Uçmuştu. E, üniversitedeyken hani çalışma masamın üstünde yandı, bilmiyorum artık Çin malı mı neydi. Onu da aldık işte. Ondan sonra Lenovo IdeaPad almıştım mesela, çok güzel bir laptoptu ki bunu zaten en beğendiğim teknik servis yüzü görmeyen oydu. Neyse arkadaşlar, konumuzu fazla uzatmadan ki kullandığım son Monster Notebook Abra A beş on altı nokta yedi hala kullanıyoruz işte. Yani arkadaşlar Monster Notebook alır mıyım, önerir miyim? Ya arkadaşlar bu sorunun altında yatan neden açıkça belli. Arkadaşlar Monster Notebook e, müşteri hizmetleri konusundaki şeyleri gerçekten iyi. Ben bunu takdir ediyorum. Hatta termal macun, fan temizlemesi, bakımları bunlar da çok iyi. İnanılmaz iyi. Ama abi şimdi şurada bir sorun var. Şimdi ne?
Ben diyor ki boş bir kasa alıyorum diyor. Clevo'ya da Tongfang'e diyor. E, buna diyor logoyu çakayım diyor. İçinde diyor en ucuz işte S S D'dir, Wi-Fi kartıdır, monitörüdür, bilmem neydir falan filan bunları kullanıyorlar. İnanılmaz kötü arkadaşlar. İnanılmaz. Hele ki Monster'ın o bir aralar ki takip ettiğim serilerine bir iki modeli falan vardı. Abra'nın altı yedi metal kasa olanlar. Şimdi burada aşağıda yorum yazanlar gene yazarlar işte biz de kullanın. Tamam kardeşim sen de kullanın eyvallah da. Abi inanılmaz bir plastik ya. Plastik böyle basıyorsun tuşlara falan işte ne bileyim. Yani anlayacağınız Monster kendi üretmiyor. Clevo'dan Tongfang'den alıyor. Hazır kasa logoyu basıyor. İçindeki parça bir Intel falan haricindeki e, parçalar falan var. E, kasa kalitesi inanılmaz kötü. Plastik zaten hani. Zaten Clevo'dan Tongfang'den almışsın. Yani Tongfang'lerde belki e, birazcık o soğutma olayını belki egale etmişlerdi ama Clevo kasalar felaketti abi. O dönemde hani ben bayağıdır biliyorum ama gerçekten kötüydü. Hele ucuz Wi-Fi, Bluetooth falan kullananlardı. Çok kötüydü. Bir de BIOS olayı var abi. İnanmayacaksın, gideceksin şeye. Tevamı teknik servis. Arkadaşlar şunu anlam veremiyorum. Bakın bu samimi olarak e, bir abiniz bir dostunuz gibi beni iyi dinleyin burada. Bir ürünün iyi olması demek. Bakın ben iki kere gittim. Onun teknik servise gitmesi anlamına mı geliyor? Bak aksini illa şey yapmıyorum. İlla ki düzgün kullanan vardı. Ama abi aldığım günden beri hep teknik servise gittim ya. Ya böyle bir şey var mı abi ya? Aldığım günden beri teknik servise gidiyorum. Müşteri hizmetlerini bak takdir ediyorum. Ömür boyu bakım garantisi, çanta bunları da takdir ediyorum. Bunu bir şöyle düşünelim. Bir M S I yapsa, bir Asus yapsa nasıl olurdu? Ya da atıyorum Lenovo yapsa. Çok farklı olmaz mıydı sizce? Bunu da aşağıda yorumlarda belirtin. Konuşabiliriz. Sıkıntı yok. Yani onun haricinde kasa kalitesi dedik çok kötü. Bakım olayını takdir, müşteri hizmetlerini de takdir ediyorum. Ha, onda hiçbir sıkıntı yok. İyi yanları var. İlgileniyorlar abi. Hiçbir sıkıntı yok. Ama mesela ben Tulpar T yedi yirmi beş nokta bir nokta ikiyi beğeniyorum. Yalan söylemeyeyim. M S I var. M S I'nin patentini, oldu, logoyu çaktı, Monster'ın her şeyini ben destekliyorum abi. Onun haricinde şimdi zamanı şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Zamanında bundan on sene önce doların dört lira beş lira olduğu. otuzlu yaşlarda olan arkadaşlar bunları iyi bilirler. O dönemde Monster dört beş bine satarken M S I yedi sekize satıyordu. Bak abi aynı parayı M S I bu kadar, Asus TUF bu kadar, Monster bu kadar. Ne yapıyorduk? Monster tercih ediyorduk. Niye? E, Türk firması. E, Casper da aynısını yapıyor. O da Clevio kasa kullanıyor abi. E, yalan mı abi? Doğruya doğru yani. Yıllardır bir Clevio Tongfang sevdası var. E, kendi kasanı üretsen iki katı koyarsın. Ama bakıyorsun Şimdi bana önerir misin? Yani şu fiyatta dolar skalasında önerir misin derseniz arkadaşlar, ben Monster'ı önermem abi. Monster artık fiyat performans olmaktan çıktı. Fiyatlar uçtu gitti. Yani diyebileceğim bunlar. Hani e, BIOS güncelleme, bunlar gerçekten çok böyle çok saçma şeyler. Yani ne bileyim, oturup da ben Lenovo'dayken bile kendim yapıyordum mesela yani. Hani aynı paraya Lenovo bu, M S I bu, Asus bu, Monster bu. Ama artık önereceğim bir laptop değil. Yani diyebileceğim ki arkadaşlar, Monster'ın da beğendiğim yanları var. Tulpar kasa, hani M S I kasalarında mesela temizlik olayı, bunlar takdire şayan şeyler ama öbür türlü facia. Hani daha da dillendirmek istemiyorum o kadar şeyler ki. Yine de bunu kötülediğimden değil, bunu marka. Ama şöyle bir genele bir toparladığımız zaman, özele doğru gittiğimiz zaman, genelden özele, her markada illaki bir sıkıntı var. Bunu Monster ama Monster'ın da bir gerçekleri var arkadaşlar. Şu fiyat bandına tavsiye etmem. Daha iyi markalara bakın. Ya belki parası olan arkadaş vardır yirmi beş bin otuz bin. Geçsin Tulpar T yedi alsın. İşte M S I kasası en azından kafası rahat eder. Diyebileceğim bu. Oyunlara kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sormak istediğiniz sorular olursa da aşağıdan sorabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız da sevinirim. Şimdiden kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.